Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Ferda?
Elhamdülillah iyiyim. Sen de iyisin inşallah.
Teşekkürler. Konudan konuya da bugün gonca, gül, diken bunları konuşacağız herhalde.
Evet. Gonca güller gibi açmak.
Gonca güller gibi açmak.
Hı hı.
Gül olmadan ama onun bir de dikeni var, öyle değil mi?
Yani önce diken var galiba. Sonra gonca, sonra güle dönüşmek var.
Evet. Gülü seven dikenine katlanır diye bir sözümüz de var.
Hı hı.
Bu başlık nereden çağrıştı?
Bizim biliyorsun Oku Yaz ve Anlat e, programımızda e, başlıklar çıkarıyorum ve yazı yazıyorum. Konudan konuya öyle atlıyoruz. E, okuduğum bir makalede o şeyi, cümleyi çekip aldım yazı yazmak için. Gonca güller gibi açmak diye. E, ve şunları söylemeye çalıştım orada. Gül fidesi dikenleri eli kanatsa da e, ihtimamla seçilen ve tercih edilen şeylerdendir. E, sonrasındaki güzellikler için katlanılır dikene. E, göze sürur, gönle huzur, nefese rayiha verdiği için mühimdir güller. Sevginin sembolü olur, onu ifade etmeye çalıştım. Ve tek renk de değildir güller, rengarenktir. Mesela bir papatya sarıdır ama hani beyaz papatyalar da olsa da. E, ama güller rengarenktir. Hatta siyah gül bile olduğu söyleniliyor.
Rengi geçmeden biraz dikenle ilişkisinden devam edelim mi?
Hı hı. Olur.
Ben gülü çok seviyorum ama diken de batsın istemiyorum diyene ne dersin?
Gülü seven dikenine katlanır <laughs> derim. Bununla alakalı işte şey, e, bu renklere ulaşmak için dikenleri yok saymamak gerekir demiştim. Güllerin güzelliğine ulaşabilmek için dikenlerin canımızı acıtmasına katlanmamız gerekir. Dikenlerin arasında yaratılan güllerin güzelliğine şükretmek tabii ki önemlidir. İnsanın aslında şeye nasıl baktığı önemli. Bazı insanlar dikenlerin arasında güller olduğu için şükrederler. Bazı insanlar da güllere ulaşa, dikenlerden dolayı ulaşamadıkları için söylenirler. Bu söylenme onların güzelliklerine ulaşmanın önündeki engeldir.
Aslında bir metafor olarak kullanıyorsun bir yanıyla gül ve dikeni.
Hı hı. Evet.
Ee, neyin metaforu? Mesela şöyle bir örneğini hatırlıyorum ben.
İşte bir evladını kucağına alacağı anın veya zamanın hazzı olmasa bir anne veya bir bayan o dokuz aylık süreci nasıl katlanır demiştin.
Evet. Evet.
Dolayısıyla aslında güzelliklere ulaşabilmenin öncesindeki bazı zorlukları bir diken metaforuyla işliyorsun.
Hatta tünele girdiğimizde tünelin ucu kapalı olduğunu bilsek hiç o tünele girmeyiz. İçine kadar şatafatlı yapılırsa yapılsın tünel bir kıskaca benzediği için daraltır insanı. Ama yolları kısaltmasının rahmetine ve ucunun da açık olduğunu bildiği için insan tünele girer. Hatta tünelin ışıkları yoksa tünele girdiğinde ilk yapacağı şey arabanın farlarını yakmaktır. Anne metaforunu da onun için kullandık. Yani bir annenin bebeğini dokuz ay taşıması hiç de kolay bir şey olmasa gerek. Ama sonrasındaki o güzelliği omuzuna aldığında, hani bebek doğduğunda göğsüne koyarlar ya, o mutluluğu yaşadığında bütün acılarını bir anda unutuverir. İşte dikenleri hayatın imtihanları olarak düşünecek olursak, bu imtihanları sabırla karşılamak ve Allah'ın vermiş olduğu imkanları da şükürle karşıladığımızda ve arzu isteklerimizi yerine getirirken harama tenezzül etmeyip helale razı olarak da yapmamızın sebebi ucundaki cennete girme umududur insanı oraya taşıyan.
Evet.
Hı hı.
Bir de güle ulaşmaya çalıştığımızda ve elimize almaya çalıştığımızda o diken batar. Hatta diken battığında şöyle bir yüzümüzü ekşitiriz aslında.
Hı hı.
Ay elim kanadı deriz ama ona rağmen o gülü almaya da devam ederiz. Aslında buradaki tutku da veya insanın buradaki arzusu da okunması gerekiyor. Gerçekten bir şeyin olması gerektiğine inandığınızda ve inandığımızda elimize attığımızda bir diken gibi o karşılaştığımız zorluklar batsa da gerçekten bir güzelliğe ulaştığımızda ona katlanabiliyoruz.
Hatta öğrenmenin zorluğuna katlanmayan e, öğrenemezdi. E, bir dil kursuna gidiyorduk hatırlıyorsan, e, Arap ülkelerinden birisinde. E, şimdi biz tahtaya çıkıp telaffuz etmekte ve hemen konuşmakta mahcubiyet yaşadığımız için çıkmak istemiyordun ve çıktığında insanlar güldüğünde de moralin bozuluyor ve bir daha o tahtaya çıkmak istemiyorduk. Ama işte Japonlardan, Rusya'dan falan gelen öğrenciler biz Kur'an okumamıza ve onlar hiç Kur'an harflerini tanımamalarına rağmen hocanın ilk söylediği ve öğrettiği cümleleri tahtaya çıkarak diyalog şeklinde tekrar ediyorlardı. Çok da komik oluyordu. Bütün sınıf gülüyorduk belki. Ama onlar hiç e, aldırmıyorlardı ve konuşmaya devam ediyorlardı. Dış dünyanın o kahkahalarına, dış dünyanın eleştirilerine çok ciddiye alan biz Türk toplumu biraz öyleyiz ya. Bunu çok ciddiye alan bizler belki bir yıl geçiyordu hala dili konuşmakta zorlanırken onlar bir iki ay içerisinde şıkır şıkır şakır şakır konuşuyorlardı. Çünkü neden? E, olayın zorluklarının e, malum olduğunu ve bu zorlukları göze almadan yola çıkmanın da e, bir cahillik olduğunu düşünüyorlardı belki de.
Evet. Aslında bir de söylenmemek.
Hı hı.
Öyle değil mi? Yani söylenmemek e, bir programımızda bizim mızmızlanmaktı. Hatırlayacaksın bu programda.
Hı hı.
E, mızmızlanmak veya söylenmek insanın aslında ulaşmak istediği hedefe ulaşma konusundaki isteksizliğini de ifşa ediyor.
Beti bereketini de kaçırıyor. Mesela bazen meblağ olarak daha yüksek maaşa sahip olanların geçinemediklerine şahit oluyorsun. Bazen eşinden kalmış bir emekli maaşıyla bir annenin evi idare ettiğini görüyorsun. Aslında düşünüyorsun sayısal olarak biri diğerinden daha fazla. Peki ona niye yetmiyor da diğerine yetiyor, bir de artırıyor, yatırım yapıyor diye düşündüğünde diğerinin hep dilinde elhamdülillah, şükrolsun Allah dediğini, bunun beti bereketini artırdığını görüyorsun. Ama diğerinin de hep yetmiyor işte, ne yapacağız işte, iki yakayı bir araya getiremiyoruz, ayın sonunu getiremiyoruz diye bu söylenmesinin belki de o olayla alakalı beti bereketinin kaçırmasına sebebiyet veriyor.
Evet.
Hı hı.
Gonca'dan, Gonca'dan devam edelim. Gonca gülün açmamış hali, öyle değil mi?
Evet. Hı hı.
Gonca'yı metafor olarak bir küçüğe mi benzettin yazında?
Evet. Yani
Daha hayatla tanışmamış veya dış e, müdahalelere kendisini daha açmamış ve tecrübesi olabildiğince zayıf bir metafor herhalde.
ya da daha güzel bir şeyin olabilmesi için küçük şeyin olması gerekiyor. Ee, bir cümle vardı ya, hayatta küçük şey diye yoktur. Bazen insanlar küçüğe razı olmadıkları için büyüyemezler aslında. Bilginin, yeteneğin, keşfetmenin, bazen küçüklerine razı olursun ve o küçükler seni e, şeyine düştüyse, bağrına düştüyse tohum olarak o tohum muhakkak yeşerecektir ve ağaç olup meyveye dönüşecektir. Bazen bir elmanın çekirdeği ne kadardır ki şu kadardır. Ama o küçük elma çekirdeğinin içerisinde devasa elmalar kayıtlıdır. Ve onların e, ağaçlarda boy gösterebilmesi için toprakta e, o tohumun çatlamak için baya baya meşakkat çekmesi gerekir.
Evet. Bir de bir ifade var ya, e, en iyi iyinin düşmanıdır diye. Bu senin Gonca metaforun bana şunu da düşündürdü. E, buradan da aslında devam edebiliriz.
Hı hı.
Çoğumuzun as-, e, şeyin bir yazarın ifadesi vardı. Geçmişimize baktığımızda yarım kalma, kalmış işler dağı vardır arkamızda, ömrümüzün geri kalanında der. E, buradan yola çıkarak da yapmadığımız, hep ötelediğimiz işler vardır mesela. Ve şuna inanırız. Bir gün onu en iyi şekilde ben yapacağım diye kendimizi bir şekilde aslında biraz oyalarız.
Ama hiçbir şey böyle değildir aslında ve şunu yaparız. İlk önce bir goncanın güle durmadan önceki hali gibi her şeyin başlangıcında bazı hamlıklar, bazı eksiklikler, bazı zayıflıklar olacaktır. Gonca olmadan gül olmaz ve bu daha iyiye, güle doğru gidecektir gibi bir metafor da yatıyordu.
Bir de diken ağır, gül hafiftir yapraklarından dolayı. Eğer o dikenin daldaki ağırlığı olmasa gül hemen başı eğmek zorunda kalır ve yaprakları dökülüverir. Dikenin orada meydana getirdiği o ağırlık aslında goncanın güle dönüşüm aşamasındaki dik duruşu da ortaya koyuyor. Bunun için mesela dikenlere dikkat edersek hiç burçlarda değildir. Güller burçlardadır. Bu açıdan gül dikene muhtaçtır. Hatta bununla alakalı bülbül metaforuna da geçmek gerekecek belki. Gül gül büle şey bülbül güle konar öter, her derdini ona döker diyor ya.
Gül bülbüle.
Şimdi biz dikenlere kızdığımız için gülleri kesersek bülbül nereye konup derdini dökecek? Bu anlamda hayatı bize hazırlayan o diken misali imtihanları söylenip imtihanları baştan kesip attırdığımızda deneyimlerimiz ve tecrübelerimiz olmadığı için bülbül nezaketi, zarifliği ve çaresizliği de bazen temsil ediyorsa o hayatın toy kısmını taşıyan bülbül güle gelip nasıl ötecek ve derdini ona nasıl dökecek?
Evet.
Hı hı.
Bir de güllerin renklerine girmiştin. Oradan biraz devam edelim.
Evet, ona şeyde bakmıştım tabii ki, bu benim tespitim değil. Buna internetten bakmıştım. Sarı renk mesela, hani bazen bir yerlere giderken neden mesela nişanlanacak kişiler nişanlanacaklar, arkadaşlarına kırmızı gül götürürler. Kırmızı sevgiyi ifade edermiş çünkü. Sarı dostluğun gücünü ve bağlılığını ifade edermiş. Beyaz duruluk ve masumiyeti, pembe nezaket ve sevimliliği, siyah umudu temsil edermiş. Ve bu renklere ulaşmak için de onların hepsini her cümerce edip ayakta tutan dikenler de yeşili temsil eder.
Kur'an'da öyle de bir şey var değil mi? Gönüllere, gözlere sürur veren bir renk.
Sürur veren o inek hadisesinde İsrailoğullarının kendilerinden kesilmesini istedikleri ineğe hep sürekli mazeret beyan etmeleri, rengi ne olsun, şekli ne olsun vesaire denildiğinde Allah-u Teala'nın onları kendi dilleriyle işlerini zorlaştırdıklarından dolayı bakanlara sürur veren hiç toprağa koşulmamış sarı bir inek olmasını istiyor.
Evet.
Onun için sarı süruru baktıkça göz aydınlığını da ifade edermiş.
Ama genelde gülle e, güzel duyguları ifade ediyoruz, öyle değil mi?
Hı hı. Hiçbirinde mesela şey yoktur.
Olumsuz bir duyguyu.
Olumsuz bir duygu yok. Hepsi insanın komplike yaşadığında huzur bulduğu duygular. Sevgi dostluğa dönüşürse ve saygıya ve bağlılığa dönüşürse e, ve aynı zamanda saf, duruluk ve masumiyete dönüşürse ve umuda dönüşürse bu sevgi e, ebeden devam eder. Hani eskiden çiftler evlendikleri gün onlara büyükleri şöyle dua ederlermiş ya, bir yastıkta kocayasınız diye. İşte o kocamanın mahareti bu şeylerin, duyguların hepsinin bir arada olmasındadır.
Evet. Bu duyguları ifade etmekteki bir nezaketi de hatırlattı bana aynı zamanda.
Hı hı.
Yani her gün e, belki de ağırlığını ve etkisini hissetmeden sevgiyi ilan etmektense işte bir gülle bunu ifade etmek veya işte gerek sevgiyi gerekse e, ne demiştin? E, süruru, insanın saygısını.
Saygıyı, umudu, bağlılığı, duruluğu.
Evet. Ama e, şu anda içinde yaşadığımız medeniyet sanki biraz daha fazla söz gibi.
Hı hı.
E, ve bir yaşlının ifade ediyor ya, kadına diyorlar eşin seni seviyor mu? Diyor ki vallahi hastalandığımda sabaha kadar başımda duruyor. İstediğimi alıyor. E, herhalde seviyordur diyor ama bana hiç seni seviyorum demedi diyor. Biraz gül de sanki insanın duygularını karşı tarafa en nezih, en nazik ve en e, kelimelerle aslında hafifletmeden ifade etme biçimi gibi görünüyor.
Sembolik bir ifade ama o sembolik ifadenin içi doldurulmadığında çok da sinir bozucu olabilir. Yani nihayetinde kocaman bir demet gülle e, sevdiceğine gitmiş birisinin kaba davranışlarından dolayı o güllerin nasıl da yere çarpıldığına şahit olduğumuz görüntüleri de görüyoruz yani.
Evet.
Hı hı.
Peki, teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.